Soldan sırayla çıkın.
Kal orada kal kal.
Selim bu gelecekse oğlum Onur gelecek mi?
Gelirim de abi ben geç kaldım. Siz çıkın ikinciye gelirim ben.
Zaten sen ikinciye gel 136 kilometre.
Oo,
236 yaptım abi. Yol değiştirdim ben.
Abi soldaki kim? Oo.
Onur abi nasılsın abi?
Yusuf.
İyi sen nasılsın Ahmet?
Hadi ya Yusuf hadi.
Hastayım abi.
Çıkın çık.
Furkan devam et peşinden.
Beyler.
Furkan 10 MRX çık.
Çıkamadınız mı daha? Abi ben duruyorum abi. Samet abi dikkat edin.
Gittiler mi? Hı.
Abi görüşemiyoruz bayağıdır.
Ne oldu?
Onur abi.
Fark etmez.
Yoksun oğlum piyasada. Bir ban yedin yoksun ortalıkta.
Abi hasta oldum hastayım vallahi.
Can çık abicim sen de.
Geçmiş olsun canım benim.
Sen nasılsın, iyi misin abi? Sağ olasın.
İyiyiz Allah'a şükür ya. Yuvarlanıp gidiyoruz.
İyi abi, iyi oluyor. Hasta olma sakın.
Aman, aman abi hasta olamam.
Vallahi ben sana söyleyeyim, bu hastalık herkeste var abi, dikkat edin.
Ya çok fazla hava değişimi olduğu için sıkıntılı ya.
Ya sabahleyin mont giydim ya. Kalın montu giydim üşüdüm diye. Akşam da terledim arkadaş giydiğime pişman oldum.
Ben şey çıkardım işte elimde getirdim ben de.
Salı günü şey giydim, ince giydim, dondum. Sabahleyin.
Salı günü ince giyilecek bir hava mı vardı? Buz gibi hava.
Abi ben sabah bak bu sabah tam bak bu sabah kalın mont aldım, sivit giydim. Hava öğlene doğru sıcak aldım sana.
Tamam mıyız Rıza?
Rıza?
Tamam dedim, devam edebiliriz dedim.
Tamam ediyorum.
Abi baskı nasıl alıyoruz ya?
O şimdi uzun iş.
O nasıl geniş almak lan?
Ya şimdi benim arada odaya annem falan giriyor da. Şey dedim hani konuşmalar sizi rahatsız etmesin diye.
Tamam da şimdiye kadar alsaydın ya be kardeşim canım benim.
Tamam, mikrofonu kapatırsın.
Niye şimdiye kadar almadın?
Abi bir tane çocuk var. Bana her hesaptan istek atmış. Çocuğun ismi neydi? Dur sana söyleyeceğim. Çocuk çok küçük.
Toprak.
He, Toprak.
<laughs>
Adam beni cevapsız aramış abi 3 kere.
Cevapsız arama. Oha.
Arama yapmış bir de.
Rıza toprak toprağı nasıl çekiyor görüyor musun?
Ya abi işte.
<laughs>
Acil işi var demek ki Ahmet. Bir el atman lazım.
Abi yarın gelin de görüşelim. Ne iş var?
<laughs> 3 ay ban yedi o.
Bak. Bu hesaptan o ban mı yedi?
Aha 3 ay ban yedi o.
Ya nasıl yedi o uçağını?
Hiç bilmiyorum ki ya.
Soykan nasıl yedi?
Ban yemek isteyen yiyor valla.
Lan ben benzin almayı unuttum lan.
Sen de mi Selim ya?
Yok benzin zaten yoktu da yol üstünde alırım demiştim.
Yusuf.
Ha ileride var. İleride benzinciye girelim.
Yusuf. Yusuf.
Beyler kazayı kim yaptı beyler?
Abi
Abi ben yaptım ya. Yusuf'a pink girdi.
Oha be ulan.
Berat nerede? Berat.
Abi arka taraf dağıldı.
Selim kaza var arkada.
Onunla giderken attı beni ya.
Bekliyorum. Samet abi.
Bekliyorum.
Beyler dur bismillah deseydik ya.
Abi ben de anlamadım ki kasmaya başladı.
Dakika bir gol
Hani Hasan abi nerede?
Abi.
Atilla abi nerede?
Şu benzin ileride benzincide duruyorum o zaman. Çok mu uzak orası ya?
Enes çok bak götümdesin.
Beyler mesafeleri koruyalım lütfen. Hamit.
Abi mesafe vardı da adam işte gitti.
Çok konuşuyordu hatırlıyor musun? O çocuk nerede?
Kanka onun bir üst modeli geldi Toprak.
Harbi mi? Daha ne diyeceğim? Bir de bu Berat nerede? Berat hiç gözükmüyor. Berat'ı da görmedim.
Berat çıktı mı herhalde? Öyle bir şey gördüm sanki.
Çocuk bana özelden yazmış abi.
Ne diye?
Abi aktif değilsin falan yazmış.
Ha.
İyidir öyle işte.
Yok Berat burada be ya.
Berat burada tabii abi, çocuk çıkmamış. Benim bana yazmış. O diğer çocuk çıktı mı? Rıza abi.
Diğer çocuk dediğin kim?
Burada bekliyorum.
Hani var ya, konvoyda çok konuşuyordu.
Tamam.
En sonunda sen bir şeylerden çocuk sesi kapattı.
Ömer.
Ha, Ömer.
Selim abi.
Ya Ömer bu akşam yok.
Burada duruyorum Samet abi. Dikkat et.
Bak ileride benzinlik var. Selim.
Ha oraya gireceğim abi. Şu arkası toplansın da.
Tamam sen git oraya be.
Tamam o zaman benzincide bekliyorum.
Var mı benzini biten beyler?
Ya alsak iyi olur abi.
O zaman yürü git al. Selim'in arkasından.
Gel gel abi. Konvoy oraya gitsin. Benzincinin orada bekleyelim.
Konvoy gidiyor oraya. Ya da sen gidince
Gel gel abi sen de gel.
Kaçıyorum.
Tamamdır. Allah'a emanet. Tamam.
Herkese iyi konvoylar. Kendinize bakın.
Eyvallah sağ olasın.
Hayırlı akşamlar abi.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım. Yok abi.
Bundan sonra duyuruya şey yazın. Abi, depoları doldurun diye.
Aa. Selim abi sana diyorlar ha.
Anladım fark ettim. <laughs> Taş bana geldi.
Abi adamın kafasını yardınız.
Ulan benzinci nerede lan bu? Ha şuradan giriyormuş. Tamam beyler siz dışarıda bekleyebilirsin. Benzin olmayan girsin içeri.
Abi az ileri istersen Samet abi.
Gidiyorum gidiyorum.
Lan burada şey mi var?
Nasıl taktın abi ya?
Pardon.
Lan bunun girişi şeymiş lan. Oradan şey abi. Oradan sola döneceğiz abi. Yolu ben değiştirdim.
Burada çarpma var mı? Ha, varmış. Samet abi.
Değil mi o tarafa gelelim?
Abi aldım.
Siz yanlış giriyorsunuz. Bak oradan değil. Benim olduğum tarafa gireceğiz. Yol değiştirdim ben.
Söylesene oğlum.
Dedim ya abi.
Ama biz yine yolu
Kadar arabayı döndürmek.
Vallahi bu zor olur abi.
Dönüyorlar dönüyorlar, tamam. Birisi niyetlendi ileride.
Geldik abi biz.
Tamam tamam, soldan tam sol yap Furkan, tam sol, arkama girme.
Girdi.
Tam sol. Sol sol Furkan, Samet abinin oradan gideceğim.
O benzincinin olduğu yerden gideceğiz beyler.
Kim ya?
Yok dönmedi.
Hadi Furkan baba hadi.
Bombok bir hal aldık bunu ya.
Ah, sérieuse, la mine. Je suis une ambulance un peu dans le
Kim bu be? Rose. Yabancı duruyor.
Trafik tıkandı, çabuk, arkada bir adam var.
Ben gideyim de şu ileriden döneyim.
Aynen. Yusuf soldan gir Yusuf.
Beyler mesafenizi koruyun bak, yol biraz şeyle engameli.
Aynen, burada dikkat edin.
Ya geçsene işte yani, yeni bekliyorsun.
Tamam mı, döndü mü herkes?
Yok abi ya.
Nasıl dönemediniz oradan ya?
Ya ben
Abi sen de benim arkama gel de konvoyu burada oluşturalım.
Bir tane şey geldi, tır geldi, ona yol vermek zorunda kaldım.
Hı hı. Bizim tarafa dönmedi değil mi?
Yok yok.
Yusuf kanka yer değişelim mi? Sen bende çok sekiyorsun ya birle giderken bile.
Olur abi. Gel.
Ne güzel kabul ettin lan öyle.
<laughs>
Yolun sonu neresi Selim abi?
Yolun sonu şurası. Bir şey Onur senden de gitmiştik.
Şurası.
Gittik mi senden Onur ya?
Arka taraf toplandı Selim. Tamam
Böyle rüzgar türbinlerinin olduğu bir yer vardı.
Burası buraya gelemez.
Çıkıyorum ben.
Bizim F7'yi çekip gene Borges'e dönmemiz, yani Akrenes'e dönmemiz lazım.
Ha, Akranes'ten diğer konvoyu da yapacağız.
Evet. Çünkü buraya oranın garajı yok. Oraya yani ışınlanamaz adam.
Aha, diğer konvoyu Akranes'ten yapacağız.
Çıkıyor mu?
Ha çıktım ben.
Tamam.
İyi gene 10 kişi toplandık gene bak.
5 kişi mazeret 15.
Hayır
Abi biz
Oğlum
Akrabalık
4 kişiyle bile konvoy yaptık. Ne sardı abi o şey. <chuckles>
Yo 10 kişi olduk diyorum yani. Gene bir konvoy olduk.
İzlanda'da ben Akdeniz göremedim.
En solda.
Solda kanka, en solda Akdeniz var.
Haritanın en solunda. Biraz küçük yazmış.
Borges mi öyle bir şey yazıyor. Diğerinde Akdeniz yazıyor.
He tamam.
Borges mi?
Akrenesya'sı biraz daha küçük.
Borgens mi öyle bir şey yazıyor.
Biraz daha küçük Akrenesya'sı.
Aa, bayır aşağı gidiyoruz lan.
Konvoya girdiniz mi Rıza?
Evet evet.
Tamam. Arttırıyorum ben biraz daha.
Sıkıntı yok şu anda.
Lan bu niye artmıyor lan?
Beyler aranızdaki mesafelere dikkat edin. Frene basınca durabilelim.
Burada çok fazla hızlı gitmiyorum. 80'le gidiyorum. Çok şey virajlı.
Evet evet. Yalnız en arkadan çok güzel gözüküyor konvoy biliyor musun şu anda sola dönüyorken.
Bir de şey ya, ova gibi ya. Çok güzel ya.
Evet evet.
Hem virajlı hem de dar yollar bak dikkat edin.
Şu ileride 90 derece döneceğiz. Dikkatli olun.
Yani böyle engameli yollar bulacağız ki hani yolun şeyini çıkaralım, zevkini çıkaralım. Hani oyundan şey alalım yani zevkli olsun.
Samet abi yavaşlıyorum ben.
Tamam.
Sola dönüş var beyler.
Düz yolda hep düz yolda gitmeyelim yani ama dikkat edin.
Bu akşam Hasan abi yok herhalde.
Yusuf.
Yok, Hasan'ın işi vardı ya.
Hasan'ın
Atilla abi nerede?
Nerede yok?
babası geliyor ya.
O toprakta yola girdi.
Abi Ramazan şey iftar oluyor şey oluyor. Yani Ramazan'da bu kadar toplanmamız bile mucize yani. Normal.
O zaman ben bundan sonra Ramazan sonuna kadar gelmiyorum.
<laughs> Bundan onu çıkardım diyor. <laughs>
Hayır ben gelmeyince bir ton kelime yapıyor.
<laughs>
Biz misafirleri kov dedi geçen gün. Sen hatırlıyor musun Selim abi?
<laughs> Evet evet.
Ha doğru ya. <chuckles> Ulan Samet abi var ya.
Bana ne kardeşim ben evli barklı adamım. Ben sizle vakit geçirdiğim kadar ben evdeki hanımla konuşmuyorum. Çocukla konuşmuyorum bak.
<chuckles>
Vallahi bak bizimkisi şimdi hasta bugün rahatsız. Ablama çıktık biz yemeğe bu akşam. Ben indim o inmedi. Telefon açayım ne gelmiyorsun diyor. Sen diyor oyun oynuyorsun diyor. Ne yapma geleyim diyor yalnız başıma. Gelmiyor bak.
Doğru söylüyor.
Kendi çayımı kendim yap.
Vay, ne kadar zahmetli iş değil mi abi?
Ya ne kadar zor.
<laughs> Sağa dönüyoruz ha.
Meyvem yok. Biz ne zahmetlere giriyoruz Onur Efendi.
Abi biz de her şeyi biz yapıyoruz.
Ey.
Sağa dönüyoruz beyler. Yavaşlayın.
Evlenmiyorsun oğlum sen ben ne yapayım?
<chuckles> Topraktan çıkıp diğer toprağa gidiyoruz.
Toprak demeyin bana.
<laughs>
<laughs> Yok istesen de gelemez artık.
<laughs>
Burayı göremiyor.
Ha, misafir atınca görmüyor değil mi burayı?
Atmasam sohbete gel.
<chuckles>
Yok normalde ekipten atacaktım da. Neyse dedim. Başlatmış bilgisayarı. Sen yeniden başlatsan da senin benim işin olmaz.
Böyle yeni yeni yollar güzel oluyor ya.
Ya.
Abi sanki bura Kirkenes'ten daha zevkli gibi ha.
Ha, aynı.
Ya Kirkenes'ten ne güzel yollar var be ya.
Ya adı çıkmış Kirkenes'in ya.
Yani.
Ya şeye gidelim ya Samet abi, o Valencia'nın oraya gidelim ya.
Zaferge'ye mi?
Ha evet evet.
Evet Selim oraya da gidelim bak.
Olur abi. Üçüncü kovayı orada yapalım.
Orası da kısa ama orası da kısa ama güzel.
Çok güzel o.
Tamam üçüncü kovayı orada yapalım.
Ama bayağı bir şeye gidiyoruz yalnız. Asfalt.
Olsun olsun abi, ne olacak?
Ya mesela İsveç'ten Metz mi? Metz'ten mi? İsveç'ten neresi ya? Bir yer bir yol var. Ölüm yolu diyorlar mesela oraya.
Ölüm yolu.
Bu ölüm yolu var mesela.
Allah Allah.
Simülasyon 2'de de girilir, burada da girilir.
Onu ben bilmiyorum. Onu ben bilmiyorum abi. Oraya bir bakalım ya.
Ya abi ne yollar var be Kirkenes hani çözemedim. Kirkenes'ten çok düzgün yerler var. Kirkenes ne var anlamadım orasını. Ben şey zevk almıyorum yani oraya ben.
Ya adı çıkmış abi.
Sırf adam toplamaya gidiyorum oraya. Yok zaten.
Adı çıktığı için herkes oraya.
Ya bir de saçma sapan ban yiyorsun yani.
Ha yani o da var.
Onun tehlikesi de var yani.
Eğer ban yemek istiyorsan oraya gideceksin. <chuckles>
Ya bir tane çocuk vardı ekibe alacağım. Ben diyor sabah akşam Calais Duisburg. Ya kardeşim tamam oynuyorum. Sen diyorum başka oyun oynamıyor musun diyorum. Benim diyor işim diyor Calais Duisburg. O zaman dedim ne alacağım ben seni ekibe. Adam sabah bir giriyorum ben diyor.
Ya ne yapalım?
Ben hep diyor Calais Duisburg. Ya bıkmıyor mu kardeşim yoldan ya?
Adam şey abi.
Ya insanın canı sıkılır ya.
Ha bak Selim.
Şimdi
Ha?
Çek, çek bak kaç tane koyun var. Bak çekelim birini alalım. Bak koyunları görmüyor musun? Solda.
Yok görmedim abi. Görmedim.
Solda koyunlar var lan.
Allah Allah.
dedim az 10 saniye bir kenara çeksene kanka ya.
Tamam olur. Çekiyorum. Burada duruyorum beyler.
Yok koyunları mı toplayacağım?
Tamam, yok abi ya bu ilginç bir şey oldu. Bilgisayar arkada bir müzik açıldı. Kapatamıyorum da şey yapmadan. Hah oh be. Yo yine.
Aa,
Arkadaşlar şu an hiç video kayıttayım, bilginiz olsun.
tamam.
Hı.
Can seslerimizi almayalım.
Tamam mı?
Tamam kanka devam et.
Tamam çıkıyorum.
Aa yukarıda koyunlar var abi sağda üstte. Tam Trabzon yaylaları gibi ha.
Niye bizim köyün yaylaları da böyle?
Devam edebiliriz.
28 Can 61.
Bilmiyorum abi. Ve Trabzon'un yaylalarını gördüğüm için ondan dolayı orayı söyledim. <chuckles>
Vallahi çok istiyorum gitmeyi ama.
Abi burada bak bir fotoğraf çekebilirsin ha.
Evet Samet abi ya.
Aslında video bile.
Burada çek istersen.
Ya, nasıl çıkacağız burada?
Duralım şurada bak.
Dur bakalım bir deneyeyim mi?
Burada ha, burada ben şey yapayım. Duruyorum beyler, dikkat edin.
Şey yapsak Selim. Bak şimdi sen orada bir dursana bir.
Tamam duruyorum. Kıvrımlı yollara gelmeden şurada bir fotoğraf alabiliriz mi?
Yok, yok şöyle bir şey düşünüyorum da. Şöyle bir şey.
Aa burada güzel fotoğraf olmuş lan.
Yok şöyle bir şey düşünüyorum da. Şöyle. Şöyle dursak yan yana yan yana. Daha güzel resim çıkmaz mı? Şöyle. Yanıma böyle çaprazına çaprazına.
Ha,
Ben de denizden alsam.
ama arkamız şey topraklı olacak. Tam tersi olursa ancak olur. Öyle şey yol görünmesi lazım abi ya.
Aynı fotoğrafı ben de alabilir miyim?
Bak şöyle yandan fotoğraf al abi.
Ama sıfır kamerasından ayarlarım diyorum ondan.
Bak bak yandan fotoğraf al abi, bu güzel. Hem topraklı yol.
Yok yandan da alırım da. Yok şöyle dursak da diyorum böyle hep arabaları diyorum sıfır kamerasından denizin oradan alsam da güzel olur dedim.
Bak benim şey paylaşım yapayım ekrana. Beyler siz de beklettik, kusura bakmayın ya.
Yok yok.
Bak şu güzel aslında.
Böyle aldım mı tırlar gözükmeyecek ondan dedim.
Bak bak burada tırlar görünüyor işte.
Şöyle bir şey.
2 dakika öne geçip de fotoğraf çekebilir miyim arkadaşlar?
İşte biz de fotoğraf için durduk da.
<chuckles> Bak şurası güzel.
Ben şu an bardak yapacağım.
Bizim alan.
Dur bir dakika gel. Ya tamam böyle olur da yanda olursa tırları gör yani tırların kafalarını çıksam diye şey yaptım da ondan dedim.
Ama o sen bilirsin yani ama çok şey görünüyor. Sen bilirsin.
Yok öyle bir düşündüm de yani olur mu olmaz mı ondan dedim. Neyse dur bakalım alalım bakalım. F11. Can F11'den kapatmıyorsun bak isimleri kapat. Güzel resimler çekmişsin de F11'den kapatmamışsın.
Abi,
Kapattım kapattım ben ismini kapattım.
Ha.
ya ben fotoğraf alınca benim chat bug'a giriyor ya.
Alma.
Fotoğraf için geçeyim 2 dakika öne.
Ha, gel gel tamam Can gel. Dur Samet abi bir fotoğraf çekti mi sen Samet abi?
Tam çektim gel öne.
Gel öne.
Vallahi omuzlarım çok ağrıyor ya.
Senin tepe lambanı niye aç?
Unutmuşum onu.
O fotoğraf çekeceğim diye açık.
Ben de gideceğim.
Onur sana açayım istersen yayın.
Yo, sıkıntı yok.
<clears throat>
Bekliyorum ben şeyde serviste.
Sana yayın açayım canı sıkılıyor.
Öyle telefonda oyalanıyorum abi.
Açtım zaten yayın.
Oo, ileride bir viraj var.
Abdurrahman abinin muhabbeti öğrenen var mı?
Arabayı taramışlar ama bilmiyorum tam olarak.
Konuştuk da ya bir kız meselesi falan varmış ya kızdan dolayı.
Kimin arabaymış abi o?
O babasının arabasıymış.
Park haline şey yapmışlar.
Ya bir akrabası.
Teyzesinin oğlu mu da teyzesinin oğlunun arkadaşı kıza bir yan bakmış. Sonra tuvalette mi nerede bir yerde sıkıştırmış mı laf mı atmış kıza. Onlar da takip ediyor yolda.
Arabayı
Aşiret
Ne yaptın Can?
taramış.
herhalde bunlar be ya. Aşiret herhalde. Dedesi Diyarbakır'dan gelelim demişler. Büyük ihtimalle.
Olabilir abi. Yani yoksa akıllının işi değil abi o.
Çektin mi Can?
Niye arabayı tarasın?
Her şeye bu kadar kanmayın ya.
Ya o demek ki o çocuk o kıza bir şeyler yapmış ya da teklif etmiş ki alem öyle taramış boşu boşuna.
Ha, fotoğraf aldım ben. Fotoğraf aldım.
Aldım tamam. Can sen yine yerine geçersin.
Bak, geç.
Tamam.
Millet kimse kimseye durup dururken taramaz.
Geri geri gelme Can. Sen orada dur.
Bekle bekle Can sen bekle.
Sen direkt yerine oradan eklenirsin. Samet abi sen de gel.
Geliyorum geliyorum sen.
Ya bilmiyorum, bana mantıksız geliyor. Yani mantık olarak şöyle düşünüyorum. Hani ben böyle bir olay yaşamış olsam gelip de şu DC'ye böyle bir muhabbete girmem yani.
Ya yani.
Yok biz sorduk adama be ya.
Ya fotoğrafı atmam yani.
Ha fotoğraf tabii canım.
Sormanın alakası yok abi.
İleriden araba geliyor millet dikkat edin.
Can yanaştın mı?
Yani bu mesele öyle basit alacak bir mesele değil bana göre. Yani basit
Ya değildir o başka da hani atmış adam şimdi ne diyeceğim.
demekten demiyorum abi. Bana çok inandırıcı gelmedi.
Ya kardeşim artık yani yolda yürümeye korkacak insan be. Dün cüzdan elimdeydi. Cüzdana şey bakıyordum. Cüzdandan bir şey bakıyordum.
Abi, ya abi. Anneni buraya çağırsana bir.
Çocuk yanımdan geçiyor biri. Bir tane bakar mısın dedi. Bakar mısın bakar mısın dedi. Döndüm ne oldu dedim.
Bir gelsene.
Ya sana seslendim işte. Ne oldu dedim. Hayırdır ne dedim sesleniyorsun sen bana dedim.
Gel buraya.
Hayırdır dedim. Para isteyecek herhalde büyük ihtimal.
Ha.
Öyle deyince ya dedi sana dedi bir şey konuşulmaz dedi. Hadi dedim yürü git.
Benim abi o benim işte.
Gel buraya. Sana.
<chuckles>
Bendim abi.
He?
Bendim abi o bendim.
Nasıl sen?
<chuckles>
Bendim bayağı.
Umut şey ne yapsın?
Sen nereden tanıyorsun beni koca kafa?
Belki şey yaparsın diye.
Benim de o çocuk büyüktü.
Belki para koparabilirim umuduyla.
He, herhalde cüzdan elimizde görünecek. Ondan önce de çocukla ineceğiz aşağı. AVM'nin önündeyiz. Bıçkı motorun arkasına bağlamış. Odun kesme makinesinin arkasında. 46'lı belli. Selam verdi. Ha dedi para istiyor. Bak dedim işten geliyoruz dedim. Çalışmadan geliyoruz dedim. Ne parası? Ya abi vallahi sokakta hani insan bilmiyorum yani tırnak çakısı mı alacak artık?
Açıyoruz.
Küçük bir bıçak mı alacaksın? Yani boş gezilmeyecek. Hele hele gece artık gezilmeyecek bir zamandayız yani. Çok değişik bir zamandayız da Allah hayır etsin. Bilmiyorum.
Amin.
Arkası nerede? 2, 4, 5, 6.
Abi şimdi geliyor geliyor.
araba 5. arabayı görmedim de arkada.
Ben görüyorum kanka. Komple hepimizi görüyorum.
Değil mi abi?
<chuckles> Tamam.
Bugün attığım tırı gördün mü?
Ha?
Gördüm ya Onur, o çok güzeldi ya. <laughs>
Vallahi denk gelmesi
Evet evet.
gümrüğün içinde tam ortada duruyordu böyle.
Sola dönüyoruz millet. Dikkat edin, yavaşlayın.
Nereye attım ben? Instagram'a mı?
Yo, sohbete attı.
Ha, ben de görmedim.
Bizim sohbete.
Ben gözden kaçtı.
Bizim gümrükte bunlardan rengarenk var ya.
O zaman ben sarıyı mı diyorsun sen?
Ha,
Ha gördüm onu ben ya. Onu sen mi attın lan?
gümrükteydi bugün araba. Sarı var, mavi var, pembe var, siyah var.
Pembe ne ya? <chuckles>
Pembe yapmış adam ya.
Ha demiştin ya. Bir tane adam sürekli pembe mi ne yapıyormuş?
Hmm.
Kirkenes'te dayı diye bir adam var, hep pembe yapıyor.
Ne bileyim ben pembe görsem kızdır derim ya.
Ya aslında bir yol daha var ama orası neredeydi hatırlamıyorum. Burada İzlanda taraflarında bir yerde. Kirkenes onun yanında. Evet.
Şey, karlı yolu mu diyorsun abi?
Karlı yol değil ya. Tam bir toprak yol da. Nereden gidiyorduk onu hatırlamıyorum şimdi.
O şey işte o karlı yola girerken topraklı yoldan gidiyorsun. Sonra çok keskin virajlar var böyle.
Ama bayağı uzak.
50 ile niye gidiyorsunuz abi?
Hatta baktığım bir yerde taşlık.
Araba 1'le 2'yle gidiyor. Efendim Onur?
50 ile niye gidiyorsunuz?
Ya kaza yapmak diye.
<laughs> Biraz arttırayım ya.
Zaten 20 kilometre yok.
Kanka sen önündeki virajları gördün mü Selim?
Ha?
Önündeki virajları gördün mü?
Ha, burası çok güzel ya. Buraya daha önce de Ünal abiyle gelmişti.
Deme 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 söyleme.
Açtın ya ağzını şimdi yolda denk gelirse hiç şaşırma.
Yok yok abi. Sağa dönen millet dikkat edin bak burada. Bu girişi biraz sıkıntılı.
Aradaki mesafeleri
Buranın girişi biraz sıkıntılı. Taş falan var.
Ya biz şoför adam sen kendi adına.
İyi sen bilirsin abi. Ondan sonra ya ne oldu falan deme de.
Oh kafa.
<laughs> Tam şu virajda şey var. Taş var. Dikkat edin ona.
Yusuf mesafeni koru. Yusuf Utku Kılıç.
Tamam abi.
Ay siz ne kadar bir cumhuriyetçi.
Darps dalur.
Konvoydan önce buraya otobüsten geldim lan, burası mıydı acaba diye.
Oo tır gitmiyor.
Vatandaş yeni dönüyor. Faruk geldi.
Abdurrahman amca geldi.
Faruk ha.
Az kalmış.
Şey ikinci konvoya. Faruk. Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Abi bilgisayar yarım saatte açılır dedim de senin 2 saatte açıldı senin bilgisayar ya.
Kaç sefer şey yaptım ya, güncel şey yaptım.
Abdurrahman abi geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Abdurrahman abi bundan sonra sabah gidiyorken açık koy bilgisayara. Düğmesine bas, akşam oyna.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne 24 saat açık bırakayım.
Abi anca açılıyor. 24 saat açık kalmaz zaten.
Ya açılma değil. Kaç sefer girdim ya. Şimdi
Abi Abdurrahman abi.
Selim şey mi aldı? Renault mu aldı?
Yok abi Renault'u kapattık artık o.